Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri burada.
Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken, seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma, uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta.
She got hips, I got a grip for a lot of ass. Don't need to add more. I know it's sweet, I like that. I got word that is wet, well, let's drown.
Öncelikle yarattığınız şu yanlış algıya bir stop demem gerekiyor. Çünkü artık yeter, gerçekten yıldım. Soru da bana diyor ki TikTok'u para için mi kullanıyorsun? E ben bu uygulamadan reklam alıyorum. Para kazanıyorum. Hayır deseydim yanlış bir insan olmaz mıydım? Evet deyip açıklamasını yaptığım için yanlış bir insan oldum. Herkes para kazanıyor. Takip ettiğiniz herkes. Ve bu yanlış bir şey değil. Emek veriyoruz ve bir yerlere geliyoruz. Mesela bir oyuncu bir bölümden belli bir miktar para alıyor. Bu onun işini sevmediği, onu seven insanlara değer vermediği anlamına mı geliyor? Hayır. Ama o işten bir kazancı olmasa o işi yapar mı? Hayır. Mesai harcıyor sonuçta. Ben takipçilerimi para için seviyorum diye bir kelime kullanmadım. Lütfen şu yanlış algınızdan vazgeçin. Benim ailem beni gerçekten çok seviyor ve ben de onları çok seviyorum. Bunu değiştiremezsiniz. Eski günlere geri dönmek istiyorum artık.
Siz bize taş attınız diye biz size taş atmayacağız. Biz sizin o attığınız taşlardan kendi krallığımızın kalesini yaptık. Haberiniz olsun.
Bir kimlik taranmakta, arkada polisler aranmakta, küçük M C'ler bana kurulmakta, karşıma ordular kurun hatta. Hadi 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 hadi, money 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 money, koli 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 koli, roli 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 roli, hadi hadi.
Who in the hell put the muffins in the freezer?
I did. What you gonna do about it? Nothing. I did.
Hey, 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 mambo, mambo Italiano, hey, mambo.
Yani şu içimdeki küçük kalbim sanki çat diye yere düştü, kırıldı. Yani kalbim kırıldı demek, çok üzüldüm demek.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni ben? Ben de Karadenizliyim, tanıdın.
If I die, don't cry. Just look up to the sky and say.
En tatlı sabahlar Merve Yalçın'la başlar. Merve Yalçın.
Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira.
Gonca yara sırtımda bir ton yük. Kurtulsam biri alsa getirse seni bana. Yürürüm yolları hevesim yok. Kursağımda hala bugün.
Ya da sen bir din aliminin Instagram'a girip insanların günahlarını, sevaplarını hesapladığını duyar mısın? Duyamazsın. Siz Allah değilsiniz. Siz doktor da değilsiniz. Sen bir Instagram kullanıcısın ve benim ne yap ne yapmayacağıma karar veremezsin.
Şey arkadaşlar, özür dilerim, artık kötü yorum yapmasanız olur mu?
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü ve toplayamadım.
Affet beni akşamüstü gölgem uzar.
Bruh, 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 bro, bruh, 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 bro, bro.
Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira.
Rahatsızlık vermek için geldik. Rahatsızlık vermeye devam ediyoruz yani. Başka yaptığımız bir şey yok. <laughs> Farkımız bu.
Onlar istediği kadar gürlesin, tek bildiğim kendimi. Bak bir de şimdi, hey, adım her yerde. Wow, başardım anne.
Alo salon, asansörde kaldık ya.
Pop perky just to start a pop, pop, pop two cups of purple just to pop perky just to start a pop, pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop perky just to start a pop, pop, pop two cups of purple just to warm up.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken.
Beni öldürmeyen şey güçlendirir. O yüzden bugün vurabildiğiniz kadar sert vurun ve beni indirmeye çalışın.
TikTok'ta kimseyi sabah uyandığında nasıl gözüktüğüne dair video çekerken görmüyoruz. Şimdi telefonu alın, suratınıza çevirin. Uyandığınız haliniz. Salyalar, dağınık saçlar, fırçalanmamış dişler. Mükemmel.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Wish you were here right now. All of the things I do.
Merve Bella Bella, La Costas Favela. Merve Bella Bella başlayalım. Oldu ki hemen. Bir şey yapmama gerek yok. Hepsi oldu hemen. <laughs> Bu kadar mıydı? Kazandım yani. Oo, bu benim. Oo.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden.
Bunun için canımı bile veririm. Yumuşacık, yumuşacık.
Attan indiysek Jaguar gelmiştir ya. Bizim eşekle falan işimiz olmaz.
Pick it up, pick it up, pick it up, groove. Baby girl, watch how you move. I got them vests on my shoes. I pop a pill and I lose. Wait, speed it up. Look at the diamonds, they eat it up.
Yürürüm hani yol nerede? Sen git bana kal demede. Bitmez bu engebede, ben cevaplarım sen sor gene de. Yürürüm hani yol nerede? Sen
Just sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your desire.